JavaScript ile Algoritmalar video serisinin 17. videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Coderbyte sitesinde yer alan XO isimli soruyu beraberce çözeceğiz. Şimdi sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Kısaca şu. Bize sadece X ve O'lardan oluşan bir string verilecek ve eğer X ve O karakterlerinin sayısı birbirine eşitse yazdığımız fonksiyonu true, eğer X ve O karakterlerinin sayıları birbirinden farklıysa yazdığımız fonksiyonun false değer dönmesi bizden isteniyor. X ve O değerlerinin sayılarının tutulması için en başta ben birer tane değişken tanımlıyorum arkadaşlar. X'in ve O'nun en başta değerleri 0 arkadaşlar. Sonra da bize verilen string'i bir array'e çeviriyorum ve array'in içerisinde her zamanki yaptığımız gibi for each ile döngüye giriyoruz arkadaşlar. Bu kapsamda spread operator kullanarak array'imi bu şekilde oluşturuyorum. Yalnız array'i bu şekilde oluşturduğum zaman ilginç bir şekilde bir önceki satırının noktalı virgülle kapatılması isteniyor arkadaşlar. Yani bunu koymadığımız zaman buradaki spread operator hata veriyor. Sebebini tam olarak ben de bilmiyorum. Artık stringimizi array'e çevirdik ve üzerinde for each döngümüzü uyguluyoruz. Item diyelim. Her bir döngüdeki şey item. Eğer diyelim ki arkadaşlar basit bir şekilde eğer item'ımız döngü o an döngünün içerisindeki değer x ise, hatta x ise tek satırda halletmeye çalışalım. Eğer x ise x diyelim eşittir. Yani bu yukarıdaki değişken olarak verdiğimiz x. X diyelim x artı 1. Eğer x değilse zaten mecbur o oluyor arkadaşlar. O zaman da diyoruz ki o eşittir o artı 1. Pardon, o yerine 0 yazdım. Ve en sonunda da arkadaşlar diyelim ki return eğer x eşit değildir o ise true değer dönelim. Aksi halde de false değer dönelim. Fonksiyonumuzu kaydedelim. Bakalım ne sonuç verecek. False. Sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 tane O varmış. 6 tane de X varmış. Onun için bizim sorumuz false olarak geri dönüş yaptı. Değiştirelim mesela. Bir tane daha O yazalım. Bakalım o zaman ne olacak. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değerimiz, fonksiyonumuz true değer döndü.
Sorumuzun çözümü bu kadar. Çok kısa bir şekilde tekrar üzerinden geçeyim. String'imizi bir array'e oluşturduk, array'e dönüştürdük. Bu sayede for each üzerinde uygulayabiliyoruz. Biliyorsunuz sadece array üzerinde uygulayabiliyoruz. Burada da dedik ki eğer item, yani x veya o'lardan bir tanesi. Eğer item x ise x değerini bir arttır. Yukarıdaki x değişkeninin değerini bir arttır. Eğer item'ımız o ise de o değişkeninin değerini bir arttır dedik. Sonra da en sonunda x eşittir o ise o zaman true dön. Aksi durumlarda ise false dön dedik. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sorusu olan veya bir kritiği olan yorumlar kısmında belirtirse sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.